Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan, bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Hı, videoya geçelim hadi. on saniye var başlamasına. Ee, böyle üç dört el girdim, dördünü de ben kazandım. Şu son bir elde kazanamadım. Onda da hack çıktı. Herkes artık çıldıracak, kazanma yeter arkadaş falan, adamları bir ara arkaladım. Herkes diye arkalama yeter, bıktık senden. Oyunu sömürdüm falan diye. O'dan gözlük tamam. Bu elde alacağız herhalde. Bu üç iksiri üç vektördür. Şu itemleri düzeltelim hemen. Şunu giyek, bu da şey yapar en azından. Kılıcımızı alalım şöyle. Şunu şöyle koyalım, bunu böyle böyle. Ee, blokları T N T'de şöyle kalsın. Şunları at bakalım. Ha, go. Gelen yok değil mi bize? Bakayım şu geliyor mu? Oy, diamond göğüslük olmuş. Ana bu ne? Team yapak, bir team olmayacağım tabi. Arkamdan gelmiyorlar değil mi lan? Bakayım. Anam bize geliyor. Sen anam düşüyordum lan anasını. Ha, sen bize gelirsin ha. Şaka mısın lan velet? Allah düşüyordum lan. G G. Bay bay bakayım. Eyvallah, bize de yol açmışsın. Allah razı olsun. Ha. Şuradan bir yemek yiyelim. Şöyle ha. Tamam. Şimdi chest block. Chest, chest neredesin lan? Chest. Yavrum. Gel bakayım buraya. Aha da patlayıcı zehir iksiri adamı atarız. Şimdi burada da bir chest olması gerekiyor. Ha, yukarıdaymış. Dur yukarı çıkak buradan. Şöyle hop cici. Anam arkama adam geldi. Ha, sen beni arkalarsın ha. Şerefsizin ötesindeki noob çocuk seni. Arkalamayı da öğrenememiş daha. Hop cici ha. Tamamdır şöyle. Aa şu pantolonu atmasaydık diyeceğim ama şimdi üşenmedim de alacağım onu. Tamam. At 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 at. Aa adam. Ses duydum vallahi. Oy ne güzel rekt attık lan. Hiç kimse oynamayı bilmiyor, ben çok güzel oynuyorum. Oha! Oha! Dur dur dur, arkalanmayak. At şunları. Al al alın. <laughs> <laughs> Aa yapın. Yay ok yay ok yay ok. Adam nerede? Adam söyle bana. Adam söyle bana. Çevik iksiri. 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 Al ananın bacısı karısı. Ananın ikiye çok tatlı. Lav olaydı ya abi. Zehir. Arkamda ama. Ananın bacısı ya abi. Zehir ben yedim ya lan. Yapılıyor yapıl. Kaç kaç kaç. Abi yapma, Allah rızası için be abi. Tamam kaç. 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 Ha tamam, G G kaçtık. Oh. Zehir iksiri. <laughs> Tamam şunlar. Ananın ba- Öf. Abi ya, abi ya. Adam geliyor kesin, bak gördüm onu. Şöyle. Hop G G. İsmini görüyorum. O G G. O. Şuraya atayım mı lan? Attım gitti valla. Ha, tamam adam orada. Kaç okumuz var? on dört ok. İyi. Şuradan bir çeviklik iksiri iç bakayım bir tane şöyle. Ha. Tam da iksir bitmek üzereymiş ha. Adam nerede? Şu, şunları boşalt. Ya da boşaltma, ya da boşalt. Adam yok. Orada mı? Ben gideceğim, Allah Allah alacağım ben. <gasps> Ana kazandım. G G. Nerede ne olmuş, adam yere mi düşmüş? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Videoyu beğenmişsiniz, yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Kolay bir oyun oldu za. Bay bay. Kolay bir oyun oldu za. Bay bay.